Devam et. Hadi devam et, devam et, devam et. Evet, heyecanlı, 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 hızlı. Hadi dakika geçiyor, hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Mustafa Korkmaz Yan Kampı izcileri şu an aksiyon oyunlarına devam ediyorlar. Evet, hızlı, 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 zaman geçiyor. Zaman geçiyor, zaman. 2-2 tutmayın, usulü yanlış yapıyorsunuz.
Gel gel buraya gel.
Evet, devam, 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 devam.
Giderim tüm kampı dolaştıram.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Evet, devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Hızlı, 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 hızlı. Evet, devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Evet, heyecan son noktada. Evet, heyecan son noktada. Hızlı.
Dönün lan şöyle kampı dolandıran.